Yaklaştıkça bu arada arkadaşları arıyorum. Diyorum ki telefondan, şarjım da az. <clears throat> Köprüye gelin, köprü kapalı. Köprüye gelin, burada ateş ediliyor. Ateş etmeler yoğunlaşmaya başladı. Yani direkt ateş ediyorlar ve aralıksız ateş ediyorlar. İşte bir duruyorlar bir otuz kırk saniye. Daha sonra tekrar ateş ediyorlar. Şimdi insanlar böyle bir önce düşüyor, tekrar kalkıyor. Allahu Ekber diyor. Elinde bayrak var. Saldıran yok, bir şey yapan yok. Yani mer atıyorlar. Resmen öldürüyorlar, parçalıyorlar neyse. Yürümeye başladık. O arada ben arkadaşları merak ediyorum. Etrafıma bakıyorum. Allah Allah. Fatih diyorum, Erdoğan diyorum, Uğur diyorum, Ömer diyorum, Yaşar diyorum. Kimse yok. Allah Allah diyorum ya, yanımdaydılar. Bunlar nerede? Hiç kimse işte mahşer günü diyorlar ya. Cidden can ve insanların şeyini Allah yani tekrarını yaşatmasın. Asıl yani köprüdeki bir mermi. O da girmesi çok böyle acı vermedi. Allah'a şükür. Oradan hastaneye, arabaya konulduk. Sağ olsun o motosikletlerden Allah razı olsun. Bunlara devlet cidden kahramanlık madalyası verilmeli. Bu insanlar diyelim ki yaralanmadı ve gazi değil. Ne demek yani şimdi ambulans yok, polis yok. O insanlar kaç kişi insanı taşıdı ya? Evet, motosikletliler.